Kişi. Kağan'dan sonra gelen en yüksek makamlı, genellikle veliahtlar veya hükümdar kardeşleri bu göreve getirilir. Ülkenin genellikle batı kısmını yönetirler. Veliaht sözcüğünü demektir. Veliaht. Kime denir veliaht?
Ondan sonra
Bir kimsenin yerine geçecek olan kişi demek. Hükümdarın yerine geçecek olan kişidir. Genellikle ülkenin batı kısmı, ikili yönetim anlayışında ülkenin doğusunda Kağan bulunur. Batı kısmını ise yabgu unvanıyla genellikle kardeşi yönetir. Toygun vezir anlamındadır. Şat, prens, şat ya da tigin parantez içerisinde yazabilirsiniz. Şat ya da tigin. İkisi aynı anlamı gelir. Özel bir eğitimden sonra ülke yönetiminde deneyim kazanması için oymak ya da boylara gönderilen hanedan mensubu kişilerdir. Tarkan, bu sizin filmlerdeki Tarkan değil arkadaşlar. Bu yönetici anlamında. Asker ya da sivil yönetici. Bitikçi, bitik eski Türkçe yazı demektir. Bitikçi yazıcı. Yani kurultayda alınan kararları yazıya geçiren kişi. Kurultay katibi. Tudun vergi memuru. Tamgacı, dış ilişkileri yürüten memur. Yani bugünkü Dışişleri Bakanı karşılığı. Buyruk saray memuru, yalvaç, elçi, yargıcı, bunu hala kullanıyoruz. Yargıç, hakim. Bunları bilmenizde fayda var. Pek soracağını zannetmiyorum. Eskisi gibi değil. iki üç yıl sonra kalıbı değişti. Bu tip ayrıntı bilgilere girmiyor ÖSYM ama genelde bilmenizde fayda var. Ülke yönetimi. Orta Asya Türklerinin ülke toprakları hükümdar ve ailesinin ortak malı sayılırdı. Buna ne isim veriyorduk? Parantez içerisinde veraset anlayışı. Veraset sistemi. Hükümdar öldüğü zaman hükümdar ailesinin erkek mensuplarının birisi başa geçer. Ama hangisinin başa geçeceği belli değildir. Bu da dedik sık sık taht kavgasına sebep olur. Geleneklere göre ülke toprakları Hakan ölmeden önce prensler arasında paylaştırılırdı. Miras geleneği. Bu daha çok taht kavgasına sebep olmuştur. Şu altına bir not düşün arkadaşlar. Bu iki uygulama, bu iki uygulama Orta Asya Türk devletlerinin parçalanmasının, yıkılmasının temel sebebidir. Bu iki uygulama Orta Asya Türklerinin parçalanıp yıkılmalarının temel sebebidir. <clears throat> Evet arkadaşlar, gerçi hepsini gördük ama buraya topluca yine yazdım. Orta Asya Türklerinin kısa sürede yıkılmasına ortam hazırlayan bir takım sebepler. Birincisi veraset anlayışı, ikincisi ülkenin paylaştırılması, üçüncüsü ikili yönetim anlayışı, dördüncüsü de federasyon tipi örgütlenmedir. Ve bunun yanında <clears throat> Çin entrikalarını da ilave edebilir miyim? Evet, Çinli prenseslerin de büyük rolü olmuştur.
Türklerde sosyal yaşam. Uygurlar dışındaki Türklerin yaşamı göçebeliktir. Uygurlar ve Türgişler dışındakilerin yaşamı göçebeliktir. Yarı göçebelik anlatmıştık biliyorsunuz. Yerleşik düzene geçen ilk şehir kültürünü başlatan ise Uygurlardır. Yaşamlarının temeli ise avcılık ve hayvancılıktır. İlk yerleşik düzene geçenler biliyorsunuz Uygurlardır. Ordu, Türklerde ordu millet anlayışı vardır. Ne demek ordu millet anlayışı vardır? Türklerde eli silah tutan herkes aynı zamanda askerdir. Barış zamanı herkes günlük işini yapar, savaş zamanı ise herkes savaşa katılır. Bu göçebe yaşamın ve Orta Asya'nın coğrafi koşullarının sonucudur. Orta Asya koşulları çok sert, kışlar çok soğuk, yazlar çok sıcak ve yaşam koşulları sert ve ağır. Bu yaşam koşullarında her insan mutlaka her türlü tehlikeye karşı dayanıklı ve hazır olmak zorunda. Bu da onların zaten savaşçılıklarını geliştirmiştir. Orta Asya Türkler'de bir çocuk doğduğu zaman yürümeyi öğrenir öğrenmez ona öğrettikleri iki şey var. Bir silah kullanması, iki ata binmesi. Yoksa o çocuk yaşamını sürdüremez. Barış zamanı herkes günlük işini yapar. Savaş zamanı eli silah tutan herkes, kadın erkek çocuk aynı zamanda askerdir. İşte buna biz ordu millet anlayışı diyoruz. Böyle Türklerde paralı askerlik yoktur. Herkes aynı zamanda asker sayılır. İlk ordu örgütünü kuran Büyük Hun hükümdarı Mete'dir. Onlu sistem. Bu sistem şu anda günümüzde hala uygulanmakta biliyorsunuz. Nedir onlu sistem? Ordu on ve onun katları şeklinde örgütlenmiştir. En küçük askeri birlik on kişiden oluşur. Başında on başı vardır. Onun bir üstü yüz kişilik birlik, başında yüzbaşı, onun bir üstü bin kişilik birlik diye gider. Bu sistem şu anki kara kuvvetlerimizin de örgütlenme temelidir. Hiç subay gördünüz mü hayatınızda kara kuvvetlerine görev yapan? Subayların yakasında bir görev var. Atatürk resmi var ortasında. Altta da bir küçük tarih yazar. Milattan önce iki yüz dokuz yazar. Nedir o milattan önce iki yüz dokuz biliyor musunuz? Mete'nin tahta çıktığı tarihtir. Yani sembolik olarak kara kuvvetlerimizin kuruluş tarihi Mete'nin tahta çıktığı tarih sayılır. Yani neden? Çünkü bugünkü sistemimizin temeli işte bu sistemdir. Demek ki Orta Asya kültürüne ait bir takım özellikler günümüze kadar aynen gelmiş. Hatta bugün birçok Avrupa ülkesinde de aynı sistem uygulanır. Demek ki Türk kültürü sadece günümüze gelmekle kalmamış, başka kültürlerde etkilenmiştir. Türkler iki konuda başka uluslar etkilemişlerdir. İki konuda. Hangi alanlarda olabilir? Biri askerlik, savaşçılık, ikincisi örgütlenme, teşkilatçılıkta gelişmişlerdir. Bu konuda başka uluslar etkilenmişlerdir. Buyurun.
Hilal, Turan ya da sahte ricat. Üçü de aynı anlama gelir arkadaşlar. Üçü de Orta Asya Türklerinin geleneksel savaş taktiği. Üçü de testlere dikkat edin. Üçünü de verir. Ayrı ayrı verebilir. Hilal, Turan ya da sahte ricat. Ricat geri çekilme, sahte geri çekilme. Nasıl bir taktik bu acaba? Nasıl bir savaş taktiği ki bu? Mesela şöyle size bir örnek vereyim. Normalde bir düşman saldırdığı zaman, şöyle düşman şuradan geliyor. Burada sen düşman gelmeden önce bir hat üzerinde savunma önlemi alırsın. Askerlerini dizersin. Düşman saldırır. Bu klasik günümüze kadar uygulanan bir meydan savaşı taktiği. Düşman geldi senin siperini ele geçireceği zaman hemen geriye çekilirsin. Yerinde yeniden bir savunma hattı oluşturur. Bu klasik savunma taktiği. Türkler çok değişik bir taktik yapmışlar. Düşman saldırdığı zaman şu ortadaki birlikler sanki yenilmiş numarası yaparak geriye çekilirler. Şu şekilde geriye doğru çekilirler. Düşman saldırır. Yendiğini zanneder. Şu yandaki birlikler ise hemen ileri doğru atılırlar. Düşmanı arkadan çevirip çember içerisine alırlar ve ortada düşmanı imha ederler. İşte buna sahte geri çekilme taktiği denir. Bu taktiği Türkler bir Çin'e karşı, iki Moğollara karşı uygulamamışlardır. Neden? Bir Çin çok kalabalık olduğu için, evet, Moğollar ise Türklere komşu oldukları için bu taktiği biliyorlar, düşmüyorlar. Daha çok Türkleri tanımayan milletlere karşı uygulamışlar. Mesela en güzel örneğini Alparslan bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı'nda Bizans'a karşı uygulamış ve birkaç saat içerisinde Bizans ordusunu darmadağın etmiştir. Klasik bir savaşlar. Orta Asya Türklerinin din ve inanış. Arkadaşlar Orta Asya Türklerinin din inanışını üç başlıkta topluyoruz. Din üç unsurdan meydana geliyor. Birincisi